7. soru. Y eşittir e üzeri x eğrisi ile x eşittir 1 ve y eşittir 1 doğruları tarafından sınırlanan bölge x eşittir 2 doğrusu etrafında döndürülerek bir katı cisim oluşturuluyor. Tamam. İ maddesinde halka yöntemini yani washer metot kullanarak hacmi hesaplayan belirli integralleri kurunuz. 2 maddesinde silindirik kabuk yöntemini yani shell metot kullanarak hacmi hesaplayan belirli integralleri kurunuz. 3i maddesinde elde edilen integrallerden i veya 2i'den birini hesaplayarak katı cismin hacmini bulunuz. Öncelikle bizim bu x eşit 2 etrafında döndüreceğimiz alansal bölgeyi bir tespit ederek başlamamız gerekir. Yani çizim lazım bize burada. Olayı net anlayabilmek için. Bir x eksenimizi, y eksenimizi çizelim. Y eşittir x eğrisi üstel fonksiyonumuzdur. Bunun grafiğini zaten bir kalkülüs 1 finaline giderken çizimini bilmiyorsak yani ilginç maceralı çözümlerle çıkabiliriz sınavdan. Bu tarz temel şeyleri biliyor olmamız lazım. Alan konusu içinde çizimi bilinmesi gereken grafikler listesi vardır. Onları mutlaka sınava giderken finallere biliyor olmalıyız. Y eşittir e üzeri x'in grafiği bu şekildedir. X'e 0 verdiğimizde de y eksenini kestiği nokta olan 1'i buluruz. Bizim y eşittir e üzeri x görüntümüz budur. Üs eksi olsaydı, e üzeri eksi x olsaydı soldan sağa doğru olacaktı. Her neyse. X eşittir 1 doğrusu. X ekseni üzerinde gidelim 1'i bulalım. X eşittir 1 doğrusu bu. Y eşittir 1 doğrusu. 1 burada y'de. Bu da y eşittir 1 doğrusu. Y eşittir e üzeri x eğrisi x eşittir 1 ve y eşittir 1 doğruları tarafından sınırlanan bölge. Bu üçü tarafından sınırlanan bölge burada. X eşit 2 doğrusu etrafında döndürülecek. Şimdi döndüreceğimiz doğruyu çizelim. Onu da farklı bir renkle çizelim. Şöyle. Burayı 2 diyecek olursak x eşittir 2 etrafında döndürüyoruz bunu. Buradaki alanı x eşittir 2 etrafında döndürüyoruz. Tamam. Şimdi i maddesine gelelim. Halka yöntemini yani washer metodu kullanacağız. Washer metodu kullanacak isek formülümüz ne? Onu bir hatırlayalım. Pi çarpı x eşittir 2 etrafında döndürmek y ekseni etrafında döndürmek gibidir. Y ekseni normalde x eşittir 0 doğrusudur. Yani x eşit 2 etrafında döndür deyince y ekseni etrafında döndürüyormuş gibi hareket edeceğiz. Sınırlar y'den.
Sınırlar y'den. Normalde burada y ekseni etrafında döndür deseydi iki sınır fonksiyonunu çıkartıp karelerini çıkartmamız yeterli olurdu. Fakat x eşittir 2 doğrusu deyince buradaki fx eksi fonksiyonlardan birini temsili söylüyorum. Fx eksi k'nın karesi, burada y ekseni etrafında döndürmek gibidir dedik. X yazdık. Y onlar. Fy eksi k'nın karesi eksi gy eksi k'nın karesi dy yapacağız. Burada Washer metodu kullanacağımıza göre iki grafik arasında kalan alanın döndürülmesi fikrini uyguluyoruz. Bu formülle halledeceğiz işimizi. Burada eğer ki y eşittir bir doğru etrafında döndürseydik integralimiz tamamen x'e bağlı olurdu. Sınırlar x'ten, fonksiyonlarımız da x'te olurdu. Şimdi buradaki hacmi veren integrali oluşturmaya başlayalım. Şimdi y'deki sınırlarımız eksik. Şu biri şu noktanın şurada eşlendiği yer lazım bize. Biri götürüp bu bizim y eşittir e üzeri x eğrisi. Burada x yerine 1 koyarsak e üzeri 1'den e'ye çıkar. Buradaki sınır geldi. Sınırlar bu alanı sınırları y'den gelecek. 1'den e'ye kadar. Tamam. Şimdi buradaki x eşittir 2'ye uzak olan, buradaki yakın olan fonksiyon bu. Bu buradaki gy'yi temsil ediyor. Bu fy'yi temsil ediyor. Uzak olan eksi 2 karesi yapacağız. Fakat bunu y'ye çevirmiş olmamız lazım. Şu an bu y eşittir e üzeri x. Bu e'yi bu tarafa gönderirsek x eşittir logaritmaya geçer. Yani ln y olur burası. Ln y'den buradaki 2'yi çıkartıyoruz. Buradaki çıkarttığımız k, y, x eşittir k doğrusunun k'sı. Bunun karesini alıyoruz. Burada isteyen şöyle de yapabilir. 2'den ln y'yi çıkartıp karesini alabilir. X eksi y'nin karesiyle y eksi x'in karesi aynıdır. Sınavda ikisini de yazabilirsiniz. Ln y eksi 2'nin karesi veya 2 eksi ln y'nin karesi. Eksi bu. Bunun denklemi zaten x eşittir 1. 1'den k'mız olan 2'yi çıkartıyoruz.
Dy. İşte bize integrali, bu integral buradaki hacmi verecek x eşittir 2 etrafında döndürülmesiyle ortaya çıkan. Tabii ki hangi metoda dayanarak? Washer metodu. Şu integrali de yapılabilen basit işlemlerini yapıp tabii yazalım. Pi çarpı 1'den e'ye ln y eksi 2'nin karesi. Burası eksi 1 olur, karesini alırsak 1 eksi 1 dy. Bu integral bize hacmi verecek. Bu integral yerine şunu yazsa birisi onunki de doğru. Pi çarpı 1'den e'ye 2 eksi ln y'nin karesi eksi, burada da 2 eksi 1'den yani 1'in karesi diyelim dy. Bu da doğru. Şimdi gelelim ikinci yöntemimize. Onu da maviyle devam edelim. Şimdi silindirik kabuk yöntemi yani shell metodu kullanacağız. X eşittir doğruları etrafında döndürmek shell metotta tamamen x'e bağlı. Yani bu y ekseni etrafında döndürme tiplerinin hacmini veren integraller shell metodunda tamamen x'li olur. Formülümüz 2pi çarpı a'dan b'ye sınırlar x'ten, sınırlar x'ten. Burada r çarpı shell yarıçapı, bir de h'ımız shell yüksekliğimiz gelecek dx. Şimdi gelelim bizim buradaki shell yarıçapımız ne? Shell yarıçapını x eşittir 2 doğrusu etrafında döndürüyorsak, normalde direkt y ekseni etrafında döndürdüğümüzde, sadece y ekseni dediğimizde, etrafında deyince shell yarıçapımız direkt x'tir. Normalde bunun denklemi x eşittir 0'dır. Burada 0 eksi x'ten ya da x eksi 0'dan diyelim. 0'dan elde ediyoruz. Şimdi buradaki shell yarıçapımız bizim bu sağda solda olmasına göre değişiyor alanın. Buradaki alanın sağında olunca buradaki 2'den x'i çıkartıyoruz. Solunda olunca x'ten 2'yi çıkartacağız. 2 eksi x bizim shell yarıçapımız. Shell yüksekliğimiz ise bu iki fonksiyonun denklemleri arasındaki fark olacak. Buradaki fx diyelim ona. Şu alttaki de gx. Üstteki e üzeri x zaten.
Şimdi shell yüksekliği e üzeri x eksi alttaki zaten x, o y eşittir 1. 1. İşte bizim burada 2pi çarpı sınırlar ne? 0'dan 1'e kadar. 0'dan 1'e 2 eksi x çarpı e üzeri x eksi 1 dx shell metoduyla bu hacmi veren integralimiz. Aynı hacmi veren iki tane integral yazdık. Bu da bunların sonuçları birbiriyle aynı. Şimdi üçüncü maddede birisini hesaplamamız gerekecek. Hangisini gözünüze daha iyi kestiriyorsanız onu hesaplayın. Ln'li bir şeyle uğraşmak yerine ben e'li bir şeyle uğraşmayı tercih ederim. 2 numarayı hesaplayacağım. Üçüncü diyelim. 2 numarayı hesaplıyoruz. 2pi çarpı 0'dan 1'e. Şu içeride çarpmaları yapalım. 2e üzeri x eksi 2 eksi x e üzeri x artı x dx. Burada bunun integralini kolayca alabiliriz. Bunun integralini kolayca alabiliriz. Bunun integralini kolayca alabiliriz. Fakat bunun integralini alırken kısmi integral Laptü kullanmamız gerekiyor. Onu bir kenarda alalım. Hadi şunları alalım. Onu da kenarda alalım. 2pi çarpı diyelim. E üzeri x'in integrali e üzeri x'tir zaten. 2e üzeri x geldi buradan. Eksi 2'nin integrali eksi 2x. Buradaki x'in integrali de x kare bölü 2. Şunun integrali ne olacak? Onu da kenara aldım. X e üzeri x. Laptü'de polinom ve üstelimiz var. Polinoma u diyoruz. Sağa doğru hangisi önce varsa ona u diyoruz. U eşittir x, geri kalan her şey dv. E üzeri x dx. Du bölü dx eşittir buradan 1 geliyor. Yani du eşittir dx geldi. Buradan her iki tarafın integralini aldık. V eşittir e üzeri x geldi. Kuralımız u çarpı v eksi v du'dur. U'muz x, v'miz e üzeri x, eksi v'miz e üzeri x, du'muz dx. Buranın integrali yine e üzeri x verir. X e üzeri x eksi e üzeri x. Şunun integrali x e üzeri x eksi e üzeri x çıktı. Önündeki eksiyi dağıtacağız bunu. Eksi x e üzeri x artı e üzeri x olur. Bunda 1 ve 0 koyuyoruz şimdi. Önce 1'i koyalım. 2pi çarpı 1 koyunca orada 2e. Burası eksi 2 artı 1 bölü 2 Buraya koyunca eksi e. Tamam. Buraya koyunca artı e. Eksi. Şimdi 0 koyacağız. 2 pi çarpı 2e üzeri 0'dan 2. 0, 0, 0. Bir de artı 1 geliyor. Şunlar birbirini götürdü. Şurası dağıtalım içeriye. Dağıtsak mı? 2 pi parantezine bir alalım. Burada 2e var. Eksi 2 ile 1 bölü 2'yi toplarsak eksi 3 bölü 2. Şunun içerisinde de 3 var. Ona da eksi 3 diyelim. Devam edelim şimdi içeride. 2 pi çarpı 2e eksi 9 bölü 2 olur. Şu 2 pi'yi de dağıtalım içeriye. 4 pi e eksi 2'ler gider. 9 pi. Sorumuzun cevabı budur. Bir final sınavında bazı üniversitelerimiz disk metot ve shell metodun ikisiyle integralleri yazdırtıp birini hesaplattırmayı %100 sorarlar. Ciddi eğitim veren, kalkülüs eğitimi veren bir üniversiteden bu soruyu %100 beklemeliyiz. Türkiye'de ciddi eğitim veren üniversite sayımız zaten matematik eğitimi diyelim 20'yi geçmez. Geri kalanı dostlar alışverişte görsün eğitimi yaparlar. Bazı üniversiteler kalkülüsü bölerler de bölerler, öğrencisi geçemeyecek diye başlıkların bazılarını çıkartırlar. Eğitimi biz öğrenciye göre kurguluyoruz. Öğrenci yapamıyor diye konuları azaltıyoruz falan. Halbuki ciddi eğitim, ciddi kaliteli bir kalkülüs fikrinin oturması öğrencide gerekli başlıkları birçok üniversite azaltmıştır. Birçok üniversite hocası kendisine göre önem verdiği 4-5 tane soru vardır. Her sene onları sorup durur. Yani böyle kalitesizlik bütün ülkeye genel olarak yayılmış durumdadır ki üniversitelerin çoğunda da bu yaygın biçimde var. Ama bu soru bizim gerçek bir kalkülüs düşüncesine ne kadar ulaştığımızı ölçmesi bakımından çok önemli bir sorudur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.